Merhaba, Sen Ne Dersin kanalında yaptığımız röportajların röportaj arkası bölümüyle karşınızdayım. Son 3 yayınladığımız röportajlarda bazı değil bir hayli enteresan mikrofon uzattığımız vatandaşlar vardı. Şimdi onları değerlendireceğiz. Mesela iki önceki röportajda bu Suriye Dışişleri Bakanlığı'ndan gelen açıklamayı vatandaşlara sormuştuk ve birbirinden enteresan, birbirinden ilginç savunmalar, itirazlar, eleştiriler vardı. Hemen başlayalım. Şu genci, şu gördüğünüz gencin <laughs> bizim anlam veremediğimiz bir savunması vardı. Dikkatle izleyelim.
Da şöyle bir kriz var Türkiye Cumhuriyeti olarak.
Abi Suriye güçsüz bir devlet. Ya ölecekler ya tam ölecekler içeride, yani son bir kişi kalana kadar vururlar zaten bir kere.
Sığınmacıların merkezi olduk.
Onlar ne için kaçıyor?
Kim ölecek anlamadım.
Elinde silah mı var abi onların Suriye?
Kim ölecek anlamadım.
Suriye güçlü bir devlet mi?
Ha, ordusundan mı bahsediyorsun?
Amerika'nın girdiği, Rusya'nın girdiği bir yerde onlar ne yapsın?
Bir dakika soracağım.
Ölecekler ki.
Ne olacak peki?
Mecbur kaçıyor, mecbur Türkiye'ye geliyor. Burası Müslüman bir ülke.
Kötü bir şey anlat. Peki Türkiye'de aynı şey olursa ne olacak?
Sen Müslümanların şu an, Türkiye Müslümanların şu an en büyük kalesi.
Aynı şey Türkiye'de
Ne demek Türkiye Müslümanların şu anda en büyük kalesi ne demek? Nasıl bir mantıktır bu? Türkiye Müslüman oldukları için o insanları bağrına basmış. O zaman dünyada ne kadar Müslüman varsa hepsini toplayalım Türkiye'ye. Hepsi gelsinler, hepsine bakalım. Zaten şu anda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanın bir ehemmiyeti kalmadı ki. Ne kadar yabancı varsa, ne kadar bakın Müslüman diye geçinen ne kadar yabancı varsa ipini koparan zaten hudutlar, sınırımız süzgece dönmüş vaziyette.
olursa ne olacak?
Biz belki gönülden savaşanlarız. Yani taş da atsak vururuz yani, sapanla da vururuz. Biz böyle insanlar, bizim yüreğimiz böyle, biz kaçmayız.
E tamam.
Ama bizim silahımız var, biz biliyoruz ki ülkemiz güçlüdür.
Doğru olan hangisi peki? Şimdi Türkiye millet olarak artık sığınmacıları, Suriyeli değil sadece.
Her şeyi alıyor.
Afgan, Pakistan vesaire kim varsa artık istemiyor.
Abi bunlar güzel günler. Abi bırak olsunlar, çalışsınlar yani, güzel şey bu.
Toplum, bir dakika dur ama bir sorayım. Bir dakika dur, bir dakika, bir saniye. Türkiye istemiyor. Belki sen istiyor olabilirsin. Ama genel hatlarıyla ben çok kez sordum. Toplum bundan rahatsız. Ve aynı zamanda biliyorsun ki Suriyeliler ve diğer sığınmacılar geçici sığınmacı.
Çünkü senin toplum batıya özeniyor.
Nasıl anlamadım? Ne alakası var Batı'yla?
Batıya özeniyor. Müslümanlık diye bir şey mi kaldı?
<laughs> Müslümanlık diye bir şey mi kaldı? Bakın arkadaşlar, gencimizin tişörtüne bir bakın. İngilizce yazıyor. Kendisi diyor ki Müslümanlık bir şey mi kaldı? Biz batıya özeniyoruz, özeniyormuşuz. Savunması bu. Ama kendi tişörtünde İngilizce bir yazı var.
Anlamadım. Suriye Müslüman değil mi?
Müslüman, tamam işte bak, Müslümanları istenmeme şeyi söyleyeyim sana.
Esad da Müslümanım diyor.
Türkiye Avrupa'ya gitti, Avrupa'ya.
Sen kendi memleketindeki insanları doyurdun.
Şu beyefendiyi dikkatli izleyin. Bu beyefendi çok güzel, çok özel konuştu.
Baktın hiç demiyor bu ara. Bir ara çok diyordu beyefendi, reis efendi bizim. Oy da verdim, Allah cezasını versin. Ne diyordu? 40 milyar dolar harcadık. Niye demiyorsun şimdi? Çünkü sen şimdi paraya muhtaçsın. Niye şimdi söylemiyorsun? Çünkü sen memleketi aç bıraktın şu anda. Onlar sanki yıllardır burada, biz misafir geldik. Bu nasıl iş ya? Bu ne rahatlık, bu ne hoyratlık.
E peki abi şimdi Suriye Dışişleri de istemiyoruz diyor onları.
Ha. İster mi ya adam atmış <laughs> sırtından?
E ne olacak peki abi? Nasıl çözülecek bu iş sence?
Ne olacak? Biz böyle bakacağız işte böyle.
Bakacağız işte, bakıyoruz 11 sene olmadı mı? Daha bir 11 sene daha bakıyor. Gitmez. Ben de olsam gitmem ya. Fıstık gibi memleket.
İhanet edeni kim ister abi? Adam vatanına ihanet etmiş. Adam tabii istemez. Gelmesin diyor. Kaçmış.
Yalnız bu ihanet lafı biraz ağır. Çünkü birçoğu, bildiklerim var aralarında, kaçmak durumunda kaldılar. Çünkü Suriye'de yaşanan karmaşıklık, savaş, kaos bildiğimiz diğer savaşlar gibi değil. Hatta Ukrayna'da şu anda yaşanan savaş gibi bile değil. Yani Suriye'de komşusuyla diğer komşusu birbirine düşman oldular ve bunların hepsi Müslüman. Bir kısmı Sunni, bir kısmı Alevi. Ve bazı insanlar özellikle bu beyefendinin söylediği gibi ihanet ettiler. Evet, belki aralarında ihanet edenler oldu ama ihanet etmeyenler de çok vardı. Ve hala biliyorsunuz Suriye'ye bayrama gidenler, Suriye'deki akrabalarını ziyaret etmeye gidenlerin sayısı hiç de az değil.
Ben sadece siyaset konusundan AK Parti ile alakalı konuşmak istiyorum. Artık evde telefonu açtığım zaman, o Tayyip Erdoğan'ı gördüğüm zaman televizyonu kırasım geliyor.
Niye abi?
Kırasım geliyor abi.
Neden?
Abi ülkenin durumu ortada. Çok kötü durumdayız yani. Her şey gittikçe kötüye gidiyor.
Çok var biliyor musunuz? Etrafımda sayıları bir hayli fazla. Ve muhtemelen bu beyefendi de tıpkı diğer beyefendi gibi daha önce AK Parti'ye oy vermiş insanlar bunlar. Niye bu kadar öfkeliler? Onu da söyleyeyim ben size. Çünkü kendilerinin aldatıldığını hissediyorlar, düşünüyorlar artık. Ve geldikleri duruma bakıyorlar. Biz aldatıldık, Erdoğan bizi kandırdı diye söylüyorlar artık.
Yani asıl konumuz şu an burada Suriye olmaması lazım. Tabii ki Suriye'nin etkenleri çok fazla ama çok sinirliyim yani. Tayyip Erdoğan ve hükümetine gerçekten sinirliyim. Ne olursa olsun isterse buradan alsınlar götürsünler. Nefret ediyorum abi. Abi yeri geldi zamanında oy da verdik ama destekledim.
Geçmiş seçimde olabilir. Ha, desteklemiş miydin geçmişte abi? Ne zaman en son oy verdin?
Lanet olsun abi, lanet olsun.
Ne zaman? Suriye Dışişleri de diyor ki biz kabul etmiyoruz. Ne olacak peki abi?
Sebebi neymiş kabul etmememin?
Şimdi
Peki onlar nereden geldi?
İstemiyorlarmış abi.
Suriye'den geldi.
Evet.
Oradan geldikleri için de niye istemiyorlar? Sebep ne?
Herhalde Esad karşıtı falan diye mi hepsi?
Ne alaka şimdi? O zamanlarda onlar
Neden istemiyorlar onu ben söyleyeyim. Ya niye istesinler? Nüfusları istedikleri kadar azaldı. Yük azaldı. Sırtlarındaki Suriye'nin üzerindeki yük azaldı. O yük kimin üzerine geldi? Bizim üzerimize, yani Türkiye'nin üzerine geldi. O yüzden ben de olsam Esad yerine istemem. Zaten problem olabilecek, olası sorun yaratabilecek gruptan kurtulmuş ve rahat istediği gibi yönetebilecek bir ülke haline gelmiş. Putin de zaten gerekli desteği veriyor. Öyle değil mi?
Benim bir tane de Suriyeli arkadaşım var ama 30 yıldır hemen hemen kendisiyle beraberim. Yani hiçbir kötü davranışını, bir şeyini görmedim. Yani hatta yani 5 vakit namazlarını da kılıyor, şey yapıyor. Yani ibadet.
Bu arada şu mikrofon hemen şeyinde bulunan şu arkadaş var, beyefendi var. Şu kot gömlekli. Ona özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü çok birazdan saçmalayacak.
Kimseyi vatansız bırakmasın kardeşim.
Yani biz Müslüman
En güzeli o.
Çünkü
ülkeyiz.
Anladın mı?
Müslüman her yerde olursun.
Aynen.
Biz Müslüman ülkeyiz.
Gök kubbe her yerde imanını,
Rabbim kimseyi...
Şöyle söyleyeyim.
Dün CHP
ibadetini gerçekleştirebilirsin
Ya muhakkak
MKP'de miting yaptı.
ama vatanın yoksa...
tabii ki de. Tabii ki de.
CHP dün miting yaptı. Bir tane Türk bayrağı yoktu.
Şöyle ya yani
Onu da söyleyeyim.
<laughs> İşte dedim ya, bir önceki videolarda biraz bu beyefendiden söz etmiştim. Miting yapıyor, bir tane Türk bayrağı yoktu diyor ama hemen anında orada Türk bayrağını gösteriyorlar.
Ya.
elbette. Ya biz Müslüman ülkeyiz.
Burası kandil diye bağırdılar arkadaşlar.
Biz Müslüman ülkeyiz.
Gözünüzü açın.
Türk bayrağını yere koymaktansa
Abicim, abi o fotomontaj bir, ayrıca Türk bayrağı vardı.
Ya yok montaj değil kardeşim, montaj değil.
Bir o montajdı.
Montaj değil. Montaj değil dedim.
Abi hakkına giriyorsun birilerinin.
Yok montaj değil. Seyrettim ben.
Montajdı, bayrak da vardı.
Canlı seyrettim. Canlı seyrettim.
O ses eklenmiş bir şekildeydi. Montajdı. Birilerinin hakkına girme rica ediyorum.
Bu ülke hepimizin.
Biz Müslüman,
Birilerinin hakkına girme.
Hepimiz kardeşiz.
biz hepimiz Müslüman din kardeşiz.
Anladın mı?
Yani bilemeyiz.
Seyredin bak, vallahi bağırdılar, billahi bağırdılar ya.
Onun seslerin sonradan eklendiği anlaşıldı.
Abi sonradan eklendiğini anlaşıldı, iftira atıyorsun şu anda.
Ya Ekrem İmamoğlu bilen bak.
Aynı montajda.
Olabilir ya, olabilir.
Yok sorun yok.
Olabilir, sorun değil.
Ben bak.
Sorun değil kardeşim.
Gözünü seveyim, gel gel. Gel gel. Ben de bak, ben de sen doğrusu ben de doğruyum.
İftira atıyorsun ama adamı dediği gibi vardı.
Ne iftira atmıyorum,
Nasıl yoktu bayrak ya?
Abi sonradan eklendiği anlaşıldı, iftira atıyorsun.
gördüm seyrettim ya. Ne
Bak gözünü seveyim.
Bayrak herkesin bayrağı.
Yok
Ben gerçeği sana söylemeye
Bayrak bir tek Suriyeli'nin bayrağı değil.
vardı da
çalışıyorum.
Bayrak herkesin bayrağı.
çok az, çok az kardeşim.
Abicim, abicim.
Ne vardı abi?
Atatürk'ün resmi yoktu ya.
Bayrak var ama çok az. Ne olmasını istiyor? Her taraf bayraklarla mı donatılsın? O milli bir etkinlik değil ki. Bayrak o kadar ayağa düştü ki, milli marşımız o kadar ayağa düştü ki her futbol maçından önce milli marş okunmaya başladı. Oysa milli marşın nerelerde okunacağı, bayrağın nerelerde dalgalanacağı, asılacağı belli. Her olur olmaz yerde bayrak asılmaz. Bayrağın bir değeri, bir kıymeti vardır. Milli marş her olur olmaz yerde okunmaz. Okunmamalı. Bu kanunen aslında düzenlenmiş olması lazım. Eskiden öyleydi. Her yerde bayrağı asamazsın, her yerde milli marşı okuyamazsın. Ama o kadar ayağa düştü ki hemen canı sıkılan evinin oraya buraya bayrak asıyor. Hemen canı sıkılan çıkıyor, bir şey sıkıştığında milli marşa sığınıyor. İşte bu beyefendinin düştüğü durum da o ve Tarık da uyarıyor, arkadan ben de uyarıyorum. Bir ses kaydı üzerinde oynama yapıyorlar. Yani iftira atıyorlar ve bu beyefendi de Kürt olduğunu söylüyor aynı zamanda. Güneydoğulu da kendisi. Buna alet oluyor. İftiraya ortak oluyor ve günaha da ortak oluyor aynı zamanda. İftira atmak günah değil mi? Günah. E peki ne yapacağız? Nasıl olacak o zaman? Günaha giriyorsun. Bunu söylüyoruz ama asla kabul etmiyor. Çünkü neye inanmak istiyorsa ona inanıyor.
Hangi ülkede yaşıyorsun? Hangi ülkede yaşıyorsun?
He? Türkiye Cumhuriyeti'nde.
Ya nasıl bayrağı şey diyorsun sen?
Yok görmediniz mi? Kaç tane bayrak vardı Allah'ını
Abi Türk
Nasıl yoktu ya?
Nasıl yok?
seven ya.
bayrağı da vardı.
Nasıl yok?
Nasıl yoktu ya?
Kendi kendine
Ya bırakın ya efendim.
Montaj boş ver sen. Sen o kafayla devam et.
Ya
Sen gidişattan memnun musun abi?
Evet, aynen o kafayla devam et. Dedim ya, neye inanmak istiyorsa buna inanıyor. Ve bu ablamız gerçekten çok enteresandı. Türbanlı, başörtülü ablamız. Hani şu uzaya bir Türk göndereceğiz demişti ya Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bakın vatandaşlar ne tepkiler verdiler.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki
Ve son hedefimiz bir Türk vatandaşını uzaya göndermektir.
Önce Cumhurbaşkanı kendi Türkiye'sini araştırsın. Bak şu kadar insan var. Asgari ücretle geçinebiliyor mu? Bir sorsun bakalım. Kendisi sarayından bir çıksın, bir halkın içine girsin önce. Sonra konuşsun. Ben köyden geliyorum şimdi, bak annemlere yardım ettim. Bir torba gübre olmuş 700-800 milyon.
Ya işte uyanık, biraz gözlerini açmış, biraz canı yanan vatandaş böyle tepki gösteriyor. Önce bize baksın. Gübre ne hale gelmiş? Peki umurunda mı bizi yönetenler? Hayır, umurunda değil ama sokaktaki insanlar isyan etmeye, tepki vermeye devam ediyorlar.
Çiftçiye verecek ki, çiftçiye mazotu gübreyi verse ya, ucuz verse çiftçi köylünün efendisi, çiftçiyi eksin de yesin. Bu Suriyelileri getirdi Türkiye'ye. Hepsine vatandaşlık verdi. Kendi Türk'üne baksın önce, kendi Türk milletine baksın. Suriyelilerden önce. Nerede? Nerede? İnsanın durumu belli. Bak şu öğrencidir. Sor bakayım cebinde kaç para var? Ben de 2 tane çocuk okutuyorum, kiradayım.
Millet arabasına akaryakıtı rahatça alabiliyor mu? Bunları çözdük mü abi?
Devrim arabası yapıldı önce.
Türk astronotu
Bakın biz ne soruyoruz, vatandaş ne diyor, ne cevap veriyor? Biz uzaya gidip gitmemekle ilgili bir Türk'ün uzaya gitmesi o kadar önemli mi diye soruyoruz. Beyefendi ne cevap veriyor?
göndereceğiz. Buna inanıyor musun sen gerçekten de?
Yani şöyle inanmadım, var iki tane.
Sen benzinin araban var mı? Rahatça alabiliyor musun? Fulluyor mu deponu?
Yani şimdilik alıyorum. Alıyorum ben.
Yanlış anlama, bilgi vereyim.
Yok yok. Ben alıyorum yani.
Ailemin arabası var, şahsi değil.
Evet. Benim eşim de çalışıyor.
Ailemin arabası 1802 lira ödedim abi. 1802 lira.
Yo doğru.
Bu normal mi?
Ben bak doğrudur.
Bence hiç normal değil.
Ödüyorsun.
Bak ben kepçeciyim, tamam mı?
Bunlar normal değildir ama.
Ben kepçeciyim. Bende şu an iki tane kepçe var. Bende iki tane kepçe var. Ben her gün standart fix altındaki arabayla birlikte ben en az 4 milyar sadece mazota veriyorum. Uzaya buradan işe göndermenin bir alemi yok abi. Olmaz. Yani biz ilk önce Tayyip uzayı bir ilk önce bir bıraksın.
Uzayı muzayı bırakacak. Vatandaşa bakacak. Vatandaşım ne durumda? Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı, muhtemelen bunlar bir şekilde sizin şahsınıza olmasa bile danışmanlarınız izliyordur bu videoları. İnsanın, sokaktaki insanımızın, sıradan vatandaşın tepkisi, isyanı bu.
Her şeyden önce madem bunu yapıyorsa ilk önce mazotu, gazı, benzini sisteme soksun. Ondan sonra doları düşürsün. Ondan sonra şu sistemi ilk önce bir oturttursun ki ondan sonra uzay muzay işlerine en son baksın. Abi böyle şey olur mu ya? Akşama kadar köpek gibi çalışıyorum ben de. Vallahi billahi daha sırtımın teri dahi kurumuyor benim ya. Ben bunu böyle yaparken Tayyip Cumhurbaşkanı, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Tayyip Bey Bunu sisteme sokmuyorsa ben bunu kesinlikle yanlış karşılarım. Böyle bir şey olamaz.
Ekonomi böyleyken, dolar 16 lira oldu bugün. Dolar, ekonomi, enflasyon böyleyken Cumhurbaşkanı Erdoğan uzaya Türk yollayacağız diyor.
Göndersin ama göndersin ama destekli mi konuşuyor, desteksiz mi konuşuyor onu düşünmek
Ne düşünüyorsun abi bu gidişatta?
<laughs> Destekli mi konuşuyor, desteksiz mi konuşuyor? Aslında vatandaş destekli mi atıyor, <laughs> desteksiz mi atıyor onu demek istiyor. Acaba Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan destekli mi atıyor, desteksiz mi? Kibar olduğu için beyefendimiz kibarca söylüyor bunu ama ondan sonra söyledikleri de çok ilginç, çok enteresan.
lazım.
Nasıl yani?
Yani ekonominin böyle bozuk olmasına rağmen yani tamam Türkiye'den bir uzaya bir insan gitsin.
Abi bizim derdimiz bu mu şu anda?
Bizim derdimiz
Evet, tekrar söylüyorum. Bununla ilgili yaptığım videoda da söylemiştim. Birinin, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının, bir Türk'ün uzaya gitmesinden kimse gocunmaz, rahatsız olmaz. Tarık'ın söylediğine lütfen dikkat edelim. Dikkatle dinleyelim.
açlıkla derdimiz var. Yani insanların karnı doymuyor, aç, işsizler var. Yani bunları da halletmesi lazım. Bunları halletmeden 2023'te bence yani Cumhurbaşkanı olacak mı acaba? O da var. O da düşünülen bir konu.
Olsun mu peki?
Ya olsun derken yani olsun da niye olsun yani? Yeter bu kadar, buraya kadar yeter yani.
Değişsin mi artık?
Başka bir sınıf geçsin yani.
Anladım abi. Peki son sorumuz. Abi uzaya biri çıkacaksa kim çıksın sence Türkiye'den?
İsim olarak bilemiyorum.
Senin yok mu aklında biri?
Benim aklımda en iyisi şeyi göndermek lazım.
Biri gitsin artık uzaya. Gitsin görsün.
Cumhurbaşkanı göndermek lazım. Bir gitsin orayı da görsün yani. Her tarafı nasıl olsa geziyor yani.
Anladım. Anladım abi. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Buraya kadar doğru yani.
Sağ olasın.
Bence o çıksın yani.
Tamam. Erdoğan çıksın.
Erdoğan gitsin yani.
Uzaya gitsin Erdoğan.
Tabii Erdoğan.
Tamam.
Her tarafı gez, bir de uzaya gezsin yani.
Uzayı da geçsin.
Uzaya gelsin bir daha da gelmesin yani.
<laughs> Gitsin bir daha da gelmesin. Yani tabii giderse muhtemelen gelir de orada, fakat vatandaşın söylediği ilginç bir şey var. Gezmediği yer yok ki, uzaya da gitsin. Gitsin anasını satayım, ne olacak?
Abi ekonomiyle bilmem neyle şu an ne alakası var uzaya Türk göndermek?
Olarak açıkladı.
Bizim ülkemizde bir dakika, bizim ülkemizde
Kardeşim bak, senin ekonomin yok. Sen bir şey üretmiyorsun. Sen uzay gemisi üretmiyorsun. Astronot bir şeyin yok senin. Sen kendi imkanlarınla bir şey yapmıyorsun. Anladın mı? Hani adamların teknolojisiyle bir şey yapmaya çalışıyorsun.
Küçük kızımız olaydan o kadar uzak ki ama kendisi konuşmak istedi ve girdi. Bakın nasıl saçmalıyor ve ne hale düşüyor.
Sen neden bunu anlamıyorsun ya? Neden üretmiyorsun?
abi <laughs>
Bak işte bu cevap yok.
bak amcaya sorun, amca daha iyi cevap verir.
Abi gel sana soralım. Abi sorumuz şu. Arkadaş anlamadı bence soruyu ama bilmiyorum ya, senden bahsediyorum.
Bence de anlamadı. <laughs> Evet, anlamadım.
Abi sorumuz şu. Cumhurbaşkanı Erdoğan uzaya bir Türk Uzaya bir Türk göndereceğiz dedi. Bize soruyoruz abi, dolar 16 lira olmuş. Enflasyon ortada.
Aynen.
Türkiye'nin başka derdi yok mu da uzaya Türk göndereceğiz diye bir açıklama yapıyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yani bu...
Ama sen diyorsun ki böyle bir açıklama yapıyor diyorsun.
Bir dakika abiye sordum. Evet yani.
Açıklama yapabilir, ne var yani bunda?
Göndereceğiz diyor. Bu mu önemli şu anda?
Tam Türk de gönderebiliriz.
Ya uzaya gitmek kötü değil ama şu anda üstümü örtecek yorganım yok.
Ne yani?
Adam
İşte bu ya. Vatandaşın tepkisi bu. Üstümü örtecek yorganım yok diyor vatandaş. Ama Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sanki çok büyük bir olaymış gibi bir Türk'ü uzaya göndereceğiz. Son hedefimiz budur diyor. Ama vatandaşın üstünü örtecek yorganı yok.
bana kışın ne yakacaksın diyor. Berbat halde. Çok boş işlerle ortalığı karıştırıyor. Uzaya gidecekmiş. Zıkkımın dibine gitti. Nereye giderse git. Bana ne ya?
Kim gitsin uzaya?
Ya kim gidiyorsa Tayyip'i koyun o gitsin.
Önce şu Türkiye'deki ekonomi durumunu düzeltip öyle göndermesi lazım. Bence öyle oldu abi. Teşekkür ederim.
Abi sana soralım.
Selam aleyküm.
Sor babacığım. Uzay dedin de şimdi sen
Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki uzaya bir Türk göndereceğiz diyor. Bu Türkiye Uzay Araştırma Ajansı ile birlikte.
uzun lafın kısası zaten uzayda yaşıyoruz biz ya.
Nasıl yani?
Evet, çok doğru saptama. Zaten uzayda yaşıyoruz. <laughs> Dünya gezegeni zaten uzayda. Mantık olarak doğru bir yaklaşım. Neredeyiz biz? Uzayda. Ama insan olarak neredeyiz? Dünya, uzayda bulunan dünya gezegeninin içerisinde yaşıyoruz.
Uzaydayız işte yani.
Evet, dünya uzayda doğru.
Uzaydayız. Evet. Onun için ne uzayından bahsediyorsun? Ekmek bulamıyoruz babacığım biz ya.
Ya işte bu. Ekmek bulamıyoruz ya. Bunu bazıları abartı olarak görüyor olabilir. Arkadaşlar ekmek bulamıyoruz. Elbette ki muhtemelen ekmek alıyor, buluyor. Hani aç aç diye bağırıyorlar ya birileri. Birazdan gelecek bir vatandaşımız daha açız açız diyecek. Neyse izleyelim de o video geldiğinde orada yorum yapacağım.
Ekmeğimizin peşindeyiz. Ekmek yok ya. Perişanız. Oraya koştur, buraya koştur. İş yok, güç yok.
Uzaya Türk göndereceğiz demek ne demek? Senin tepkin nedir?
Uzaya Türk gönderince ekonomi düzeliyor mu abi? Uzaya Türk gönderince ekonomi düzeliyor mu?
İşte soru bu. Gencecik çocuk, gencecik bir vatan evladı soruyor. Uzaya gidince sorunumuz çözülecek mi? Dünkü videoda da söylemiştim. Ayasofya açılınca düzeldi mi ekonomimiz? Biri gitti uzaya diyelim. Ne olacak? Düzelecek mi ekonomimiz? Hı?
Düzeliyor mu? Düzelmiyor. Yani boş vaatlerle artık şey yapmasınlar abi ya. Türkiye'yi ilk 10 ekonomiye sokacağız diyen Erdoğan'dı. 2000 kaç yılında tam hatırlamıyorum. 2023 yılında dedi. Şimdi de tekrardan diyor ki 2023 yılında bize tekrardan bir oy verin. Türkiye'yi ilk 10 ekonominin üzerine koyalım diyor.
20 yılda niye koyulmadı?
İşte o zaman da aynı vaat, şimdi de aynı vaat. Olay bitmiştir abi ya. Kimseyi bir yere koyamazsın.
Uzaya ilk ayak basan Türk Ben olmak isterim.
Uzaya basılmıyor ayak.
Neden?
Çünkü gezegen değil, uzay bir boşluk.
Az önce bir genç vardı, bu da bir genç. Gözlükleri takmış, fiyakası yerinde. Hemen İngilizce yine Nike yazıyor, ayakkabının reklamını almış bir tişört. Ve uzaya ayak basmaktan söz ediyor bu genç.
O zaman aya nereye olursa fark etmiyor.
Gezegene gidilse evet bir yere ayak basardın da.
Tamam, bizi bıraksınlar uzaya abi. Uzay boşluğuna bıraksınlar bizi, götürsünler oraya.
Neden?
Neden?
Biz orada yolumuzu buluruz bir şekilde. Uzaya bir Türk birini mi yollayacaklar?
Ha, başka birinin, yabancı bir ülkenin teknolojisiyle, gemisiyle vesaire parasını verip, eğitimine verip gönderecekler.
Tamam.
Bu kadar.
Ne için? Yollayabilirler. Ne yani? Bunda ne var?
Ama biz de soruyoruz şimdi, bizim başka derdimizi hallettik mi?
Ne?
Yani işte geçim sıkıntısını, vatandaşın iş durumunu, faturalarını, kirasını, zamları vesaire hallettik mi de uzayı birini gönderiyoruz?
Bir uzay kaldı yani.
Ki bir de başkasının teknolojisiyle.
Abi siz bence böyle yaparak insanları daha çok agresif bir duruma sokuyorsunuz.
Neden?
Ne yapıyormuşuz? Böyle sorarak insanları agresif hale sokuyormuşuz. Soru sorarak. Biz soru sorunca insanlar agresif hale geliyormuş. Çünkü verecekleri bir cevap yok. Veremediğini de zaten anlıyoruz.
Sen şimdi sen agresif bir dakika dur.
Sorsana, agresif duruma geldin mi sen?
Agresif durumuna mı geldi?
Evet.
Neden?
Saçma sapan soru soruyor bana.
Neden?
Nasıl neden? Uzaya birini yollayabilirler yani. Ne
Biz de zaten uzaya birilerini yollamasınlar demiyoruz. Ne diyoruz?
var ki bunun?
Ama ben sana bir şey sorayım. Ben senin cebinden 20 yıl boyunca her gün para alsam, tamam mı?
Tam bu.
Her yıl diyelim, her ay diyelim.
Tamam.
Sana desem ki bugün yarın, bugün yarın, bugün yarın, hoşuna gider mi? Parayı vermek için. 20 yıl boyunca. Hoşuna gider mi?
Hayır.
Gitmez. Niye 20 yıldır vaatleriyle yaşıyoruz biz?
Yaşama o zaman kardeşim.
Ne yapayım, intihar mı edeyim?
Yani aynı durumdayız.
Sen diyorsun ki agresife giriyor.
Biz de aynı durumdayız.
Kimseye agresife girmiyor. 20 yıldır devlet başta bildiğin bileli araba yapıyoruz.
Ama yapacak bir şey yok.
Uzaya gidiyoruz. Doğalgaz buluyoruz. Hepsini yapıyoruz tek tek. Hayal ülkesinde yaşıyoruz.
Peki kardeş, şimdi agresifleştiriyorsun falan dedin.
Hı.
Yani benim buradaki sormamdaki niyet ne olabilir sence?
Evet. Bilmem, onu çözemedim ben de işte. Ne oldu?
Bir an önce bir
<laughs> İşte yani sırf laf olsun diye konuşuyor genç. Çözemedim diyor. Ya niye soralım? Hem diyor ki insanları bu hale getiriyorsunuz ama çözemedim diyor ne olduğunu.
çözüm gelmesi yani bence.
Efendim abi?
Çözüm gelmesi bir an önce bu enflasyonla ilgili bence.
Neyle ilgili?
Ülkenin düzelmesi lazım yani.
Biz de diyoruz ki işte ülkenin, toplumun, halkın, milletin
Efendim
Ben evet.
refaha ulaşsın.
röportaj veriyorum, kapat sonra.
Tabii
Duydunuz mu? Şimdi bir daha tekrar yayınlayacağım. Şöyle bir geri alayım. Röportaj veriyorum diyor. Çok önemli bir şey yapıyor arkadaş. Röportaj veriyorum. Dinleyelim bir daha.
Evet.
ulaşsın.
Röportaj veriyorum, kapat sonra.
Tabii ki de bir Türk uzaya gitmeli ama kendi teknolojisiyle üreterek, büyüyerek gitmeli.
Evet.
Parasını verip zengin olan bir kişiyi göndermek, hele ki milletin parasıyla
Nerede?
Aynen.
göndermenin nasıl bir faydası olabilir?
Hiçbir faydası olamaz abi.
Evet.
Değişmeyecek dedin ya, bir anda değişmemesinin, kısa vadede Türkiye'nin düzelmemesinin sorumlusu kimdir?
Erdoğan'dır.
Kimmiş?
Erdoğan'dır.
Kimmiş?
Erdoğan'dır.
Erdoğan. Bunu biliyor, herkes biliyor fakat bir türlü kabullenmek istemiyorlar. Şu anda Türkiye'de yaşadığımız bütün sorunların tek bir sorumlusu var. Ona bu yetkiyi veren halk evet sorumlu ama Erdoğan. Erdoğan aldığı bu yetkiyi, bu yetkileri maalesef halkın yararına kullanmadı. Bunu anlamamız lazım. Herkesin anlaması lazım. Anlayanların sayısı giderek artıyor ama anlamayanların, bakın anlayanlardan biri de işte şu abla.
Pahalılıktan da uzayda ne işin var ya? Görmüyor musun Türkiye'nin halini? Ekonominin içine ettiler. Millet köyüne gidemiyor be. Şuradan şuraya gidemiyor. Her şey olmuş ateş pahası. Ekonomi ne olacak böyle? Türkiye'nin hali ne olacak böyle? Sorumlusu kim? Başımızdakiler. Bir de bu Suriyeliler geldi.
Bir tane Türk yolluyormuşuz uzaya.
Afganlılar.
Cumhurbaşkanı öyle söyledi.
Cumhurbaşkanı karısını göndersin uzaya.
Ya işte bu duruma gelirseniz sıradan vatandaş, sıradan abla size böyle bir tepki koyar. Karısını göndersin, yani Emine Hanım'ı göndersin diyor. Gönderin, 50 bin dolarlık çanta takmasını biliyor. Bindirin uzay mekiğine, Ruslarla mı gider, Amerikalılarla NASA mı gönderir, kim gönderir ya da bilmiyorum Japonlar mı gönderir. Gidin abi karı koca, gidin bir gezin. Diğer vatandaşın söylediği gibi gidin ve bir daha gelmeyin. Ya da başka bir yere indirin inecek olan uçağı. Uçak dedim, roketi.
İşim olmaz benim uzayla.
Uzaya kendi gitsin ya. Ne uzaya, biz daha bahçede gezemeyiz ya.
Biz de soruyoruz, sen dedin bahçeye bile gidemiyorum dedin.
Evet.
Vatandaşın sıkıntıları ortada.
Evet.
Artık konuşmanın hani sözün bittiği yerdeyiz yani. Bunlar varken Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki uzaya Türk yollayacağız diyor. Bu ne demek amca yani?
Abi bak.
Ne anlıyorsun sen bundan?
Abi.
Gel abi.
Bak şimdi ben sana bir şey diyeyim mi? Önceden bir hasta Osmanlı vardı ya. Savaştan çıkmıştı bilmem ne. Şu anda biz hastayız yani.
Çok güzel bir saptama. Tıpkı Osmanlı'nın son dönemleri gibi bu abimizin, bu beyefendinin söylediği gibi hasta ettiler bizi. Hasta oldu. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı'nın çöküş dönemindeki hemen hemen aynı pozisyona, aynı noktaya geldi. Hasta olduk, hasta edildik.
Bizi yani gerçekten bize bir doktor lazım yani şey etmek için yani.
Kim hasta etti?
Bize hasta etti.
Kendi kendimize mi?
Kendi kendimize yok yani. Şoför iyi değil abi.
Anladım.
Şu arabayı kullanan şoför iyi değil yani.
Arabayı kullanan şoför iyi değil diyor. Kim diyor? Kimi kastediyor şoför olarak? Söylemiyor ismen. Elbette ki bizi yönetenler. Elbette ki Türkiye'yi bir araba olarak, bir otobüs olarak düşünün. Bu otobüsü kullanan şoför Recep Tayyip Erdoğan ve şoför iyi değil. Vatandaş uyanmış. Uyanan vatandaşlar var.
Vallahi o her şey yapar abi. <laughs> Ben ne diyeyim.
Nasıl yani?
O, O her şeyi gönderir abi. O her şeyi yapar.
Nasıl yapar? Ne demek bu?
Ne bileyim yapar, her şeye gücü yetiyor adamın.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın her şeye gücü yetiyor. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde ondan daha güçlü, ondan daha muktedir kimse yok. Ağzından çıkan her şey ayet olarak kabul ediliyor. Önce beyefendiyi yandaş zannettik, AK Partili zannettik. Fakat ondan sonra söylediklerine dikkat edin.
Çok iyi diyorsun.
Evet.
Her şey mükemmel durumda, vatandaş iyi durumda, ekonomik sıkıntı yok.
Evet, aynen. Ne iyi durumda abi, ne iyi durumda ya. Neyin var da ne iyi durumda. Ben akşamdan aldım.
Her şeyi yapar diyorsun ya, o yüzden dedim.
Ya her şey yapıyor işte, yapıyor. Diyor ki zamlara diyor hiç kulak asmayın diyor. Bir şey olmaz diyor. Akşama ekmeğim yok, onun haberi yok.
Peki abi işte tüpün yok, ekmeğin yok milletin.
Her şey. Yok abi, yok yok. Millet aç aç aç.
Uzaya nasıl gidecek?
Millet aç, aç. Az önce de vurguladım yani biraz. Bu açlık zannediyorlar ki Afrika'daki o Etiyopya'daki o var ya hani kaburgaları çıkan zayıflıktan, açlıktan onlar gibi olmamızı zannediyorlar. Arkadaşlar bu açlık sadece hiç yemek, hiç ekmek bulamamak değil. Açlık önce gözün doymaması, önce ruhunun doymaması. Önce istediğini alabilmek. Nasıl bir İsviçreli, bir Danimarkalı, bir Finlandiyalı, bir Fransız, bir İngiliz, bir Amerikalı ya da Kanadalı ya da Avustralyalı, her neyse sıralıyorum sürekli bu isimleri. Onlar nasıl dert etmiyorsalar, ay sonunu getirmeyi umursamıyorsalar biz de böyle olalım istiyoruz. Dert etmeyelim. Bu bir tokluktur ama abimizin dediği açlık başka. O Afrika'daki açlıklar gibi kıyaslamayın. İşte ne var, gidip ekmeği alabiliyorsun, şunu yapabiliyorsun falan diyorlar ama unutmayın ki karpuz artık Türkiye'de dilimle satılmaya başlandı. Dilimle, gözlerimle gördüm markette. Hemen burada bizim dibimizde market var. Dilimlere bölünmüş karpuz. Biz daha önce böyle görmedik. Karpuzu biz eskiden yazın geldiğinde çuval çuval alırdık. Kamyonet kamyonet alırdı babam. Şimdi alabiliyor muyuz? Nerede? Ne gezer?
Ben ne bileyim.
Giderse de ne anlama gelir bu? Yani gitmesi ne fayda verir? Vatandaş ekmek yemekte güçlük, sıkıntı yaşıyorsa.
Vallahi abi millet aç, ben sana bu kadar diyeyim. Millet aç ortalıkta. Şimdi bu konuşuyor. Zamları aldırmayın. Adamın derdi yok ki zamlarını. Sadece yapar. Lan bir gel sor bakayım kimseye. Kime sorursa sorsun abi. Bu sene Erdoğan biraz zor alır abi.
Ben inanmıyorum. İşin Türkçesi bu. Yani bir Türk'ün uzaya gidebileceğine.
Ama biz kendi teknolojimizle göndermiyoruz abi. Zaten öyle bir şeyimiz yok.
Başkasının...
Biz adamı eğiteceğiz.
Hı.
Sonra yabancı bir teknolojiyle, yabancı bir gemiyle uçacak. Bunu yapacakmışız.
Evet, bu yani. Ay'a gidecek, Ay'a diyorum ya. <laughs> Ay'a da giderler. Ay'a 4 şeritli yol zaten yapacaklardı. Uzaya gidecek ama bizim teknolojimiz değil. Tarık'ın söylediği gibi.
Peki ne olacak? Uzay turisti gibi binecek bir rokete, dediğim gibi Rusya'da, Amerikalıların ya da herhangi bir uzaya giden teknolojisi olan bir ülkenin roketiyle gidecek ve biz burada mutlu olacağız. Aa, bir Türk uzaya gitti. Peki benim cebim nereye gitti? Benim milli param nereye gitti? İşte bütün soru, bütün mesele bu. Bunlara cevap bulmamız gerekiyor. Sokaktaki durum bu. Sokak röportajlarının sokak röportaj arkası bölümünün, bugünkü bölümünün sonuna geldim. Devamı gelecek. Yarına daha etkili, yine çok enteresan, çarpıcı röportajlarla, daha doğrusu röportajlar arkasıyla karşınızda olacağım. Bundan sonraki videolarda, bundan sonraki röportaj arkasında görüşmek üzere. Hoşçakalın.